Evet, Ready or Not'tan devam. Bölüm kaç oldu bilmiyorum. altıdır büyük ihtimal. YouTube'da attığım bölüm sayısını söylüyorum. Yoksa oyundaki bölüm yedinci bölüm galiba. Her neyse, bu çok önemli değil. Bunu her seferinde söylüyorum ama nedense bilmiyorum. Söylemek istiyorum. Şimdiki görevimiz ee, MINDJOT, MINDJOT, MINDJOT artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. İsimli şirketin serverlarına gireceğiz.
T O C reporting.
Çünkü burada bir çocuk pornografisi ile ilgili şeyler dönüyormuş.
Entry team, negotiations have fallen apart. Move to secure the premises.
Bu bilgiyi nasıl elde etti bizim ekibimiz?
Suspects are highly volatile.
Tabii ki e, daha önceki bölümlerde, yani hangi bölümdü? yirmi üç megabayt bölümünde mesela o yayıncının evine saldırırken yayıncının yaptığı o pazarlamacılık, yani bu pornografi adı altında pazarlamacılık, yasa dışı pazarlamacılık bizi şeye götürdü.
On me. Got your back.
Bu nedir ya? Bir tane çocuk anaokulu gibi bir yer işte. Oraya götürdü. Oradaki de zaten oradaki adam da bu işin ticaretini yapıyormuş. O adamı da tutuklamamız lazımdı. Biz öldürdük. Hak ettiğini buldu aslında bakacak olursak. İlahi adalet. O adamdan da elde ettiğimiz bilgiler normalde buraya götürüyor tutuklayarak, ama onun yerine rastgele bir pedofilinin e, ifadeleri şey yaptı. Galiba böyle ilerliyor oyunun hikayesi. Ben oyunun hikayesini çözmeye çalışıyorum yani.
Cover this area.
O yüzden bu kadar uzattım başlangıcı.
Affirmative.
Hatta anlatan bir YouTube kanalı mı, YouTube videosu mu ne vardı, bir şey vardı ya.
In the way, Chief.
Ama bulamadım bak.
Entry denied.
Yanlış bilmiyorsam o şekilde bir ilerleme söz konusu şu anda.
Place is a mess.
Gittikçe daha da büyüyor mesela bu ağ. Bu nasıl desem, pedofili ağı daha da büyüyor. Ee, sıkıntılı bir durum. Yani Los Sueños'ta Orhan evladı aşırı fazlaymış. Dur abi, ilk önce şuraya bir takoz koyalım ya. Buradan çıkan giren olmasın.
On me. Move.
Gelin abi.
On you.
Aslında diğer taraftan da girebiliriz de. Şuraya da bir takoz koyalım. Arkamızdan gelmesinler diye. Şöyle gidelim. Evet, buralarda kimse yok.
Post up and cover the area. Confirmed.
Buraya toplanın beyler. Bakalım, burası da temiz.
Locked. Not happening.
Ya abi niye bakmayın? Ne gerek var?
Tamam da şey yok mu lan? Aa garip. Ay gir anasını satayım, ne uğraşıyorsun.
Post up and provide cover. Copy that. Need you to move.
Aa, Server odası.
Need you to slide over.
Üst kat var galiba buranın.
Lock.
Oğlum niye bakıp dur? Ya abi ben sana toplan diyorum.
Need you to slide over.
Niye kontrol ediyorsun ki? Kontrol et demiyorum kapıyı. Buradan gidelim abi. Orasının, oranın üst katı var. Sıkıntı, üst kattan birisi bize sıkarsa. Üst katı bizim ele geçirmemiz lazım. Vay anasını ya. Burada şey var mıydı abi? Tuzak muzak yok, tamam.
Use your tools on that lock. I'll unlock it.
Neyse tamam abi. Kilidi açıyor birisi.
Can you get the lock? Got the lock pick.
Sen de orayı aç lan.
Open for business. Got it. We're good. On my six. On your six.
They expect me to figure this all out myself.
Abi sağda da var, solda da var. Allah kahretmesin ya.
Element to TOC.
Think about what this is going to look like.
Not a suspect down here. Police, get down!
Whoa,
Let me see those hands!
TOC to entry team. TOC copies all.
Get down! Put your hands up!
Proceed with your mission.
Cuff him. I'll get him ready.
Orası tehlikeli.
Part of the process.
Oranın da üst katı var sanırım aynı.
Have to restrain everyone.
Orada tehlikeli abi. Üst katlar tehlikelidir.
Element to TOC. Civilian is secure. Civilian is good to go.
TOC reporting.
Şuraya
Post up.
Roger.
toplan abi.
Done.
Pompalı tüfekle
Trailers inbound.
Blow the lock.
flashla aç.
Deploy flashbangs and clear.
Orada adam var çünkü. Flash iş görür.
Opening on the right.
Bura ana giriş kısmı galiba. Çünkü turnikeler var. Şöyle gidelim.
You guys can go to hell.
Chem light.
Mavi ekran görmüş.
Empty over here. No contacts.
Oğlum nasıl adam? Ha tamam, teslim olmuş oğlum adam. Niye tutuklamıyorsunuz oğlum adamı?
This is procedure.
Hell are you doing?
Jesus, I didn't think you were actually cops.
Element to TOC. Suspect standing by for transportation.
We've had people break in here. For fuck's sake, they were just like you.
TOC to entry team. Copy, entry team. Notifying trailers.
Oo. Abi buraya da toplan.
Cover the area. Confirm. Unlock it.
Kilidi aç abi.
Any idea if you guys are changing locations soon?
Multi-tool ready.
What are you being paid for?
What the hell are you doing? Hey, you got your I D?
Whatever you're here for has got nothing to do with me.
Unlocked.
Açma, açma, açma.
Is this some sort of crypto thing?
Ananı.
Are you crazy?
My eyes!
All right, I'm not moving.
Get down Hands up! Hands up! Restrain him.
I got cuffs.
Oh my God.
You have the right to remain silent.
Search and secure.
Anything you do or say can be used against you.
Shit!
Suspect cuffed and
Shit!
Stop.
secure.
Secure.
Securing.
You're gonna be okay.
TOC to element.
Don't cause us any problems.
Roger, trailers inbound.
Oğlum bir sürü puan yedim var ya, eksi
Got a
Take your
puan.
ready.
hands off me.
Right to operate.
Allah
Civilian is good to go.
Element to TOC.
kahretmesin.
Compliant.
Busy's ready.
<laughs> Biraz çok komikti ya.
This is TOC. Roger, entry team, great work.
I just do security.
Keep going.
That's it.
Burada bir şey var mıydı? Bakmış mıydık lan? Ama burada da adam oluyor da.
Get down on your knees!
Ay anasını. Bir tanesi de kilitli olmasın. Bunda basmacı oynamışlar.
Show me some fucking proof you guys are cops.
Polis olduğunuzu kanıtlayın lan diyor hala.
Stack up.
Got it.
Open, clear with flashbangs.
I'm on it.
Abi dur. Pompalı tüfek.
Use the shotgun on the door, then clear it with bangs. Let's switch. Hands on your head, move!
I thought you guys were something else.
Ana giriş kısmına geldik.
Gun here. Dropping a light.
Burası zaten şeyin devamıymış.
I'll get it.
Police, get your hands up!
Got them all entry team to TOC. Evidence secured.
Civilian is ready.
TOC to entry team.
Talk.
Civilian secure.
Roger, entry team, great work. Keep going.
Helal olsun lan size. Arkadan da girebilirmişiz şu tarafı. Tamam bu abi
Stay on me.
Seriously?
geliyoruz.
You don't have anything better to
I got you.
Allah
do?
You gotta let me go. I'll tell the other guys who you are.
Beni bırakmanız lazım. Diğerlerinin kim olduğunuzu <laughs> söyleyecek. Yapma. Bravo oğlum, geldiğimiz yerlerden biri aynen.
God.
Devam et. Burada bir şey var mı? Yok gibi. Tamam. O zaman yavaştan şuraya doğru hareketlenelim diyeceğim. Şuraya da bir bakalım yine. Burası dışarıya açılan bir yer. Ha deminki yer. Takozum var bak hatta burada. Takozu alak lan hatta.
Get down, I want to see hands!
Tamam burası boş. Gelin abi. Oo, üçü de yaralanmış oğlum bizden. Burada biri var herhalde.
Down on your knees!
Yok abi burada da birisi yok. Lütfen sıkıştırmayın. Gidelim. Burada iyi. <laughs> Oğlum geldiğimiz yol. Tamam. Şuradan gidelim.
You're supposed to keep people out, not
Hadi oğlum açıl ya. Oha. Ne kapıymış lan.
Enter and clear.
Burayı temizleyin abisi.
All right. Dropping a light. Nothing.
Fall in behind me.
On your six.
Oha. Her yer bomboş. Admin odasına bakalım. Burada net adam vardır ya, bak var. Oğlum benim şeyim nerede lan? Şu kilidi aç abi ya.
Pick it.
Done. Unlocked and ready to go.
Move in. Clear it.
Ten four.
Good here. Light stick out.
Restraining.
Bakalım. Tamam.
All good.
Unlock it.
Unlocking.
I'm not into this computer shit, but there's some weird stuff popping up, man. What do they need all this crap for anyway?
Unlocked.
Geri çekil abi.
Provide support.
Behind you. Cuffing. Ready for the... Got it.
İki kolumdan da yaralandım ya.
Suspect is ready.
Lan ne oluyor? Lan yanlışlıkla attım. Friendly Fire eksi otuz yedik yine. Allah kahretmesin.
Post up and cover.
Affirmative.
Provide support on me.
Right with you. Talk. Down.
This is TOC. Copy that, entry team.
Down on the ground! Move!
Notifying morgue.
Safe. Just up.
Ya sonunda lan. Kilidini açabiliyoruz.
Whole place is falling apart.
That's not one of ours.
Stay on me. Hands up now!
Where's he going?
Police, get down!
Don't shoot! I'm giving up! Going into cuff. Restraining.
Aman oğlum bir çekil lan, bir çekil lan, bir çekil.
Ready to court. Good to go.
TOC reporting.
Element.
Allah kahretmesin.
Good to go.
Roger. Trailers inbound.
Şuraya toplanın lan siz. Toplan lan.
Split and provide cover on this door.
Affirmative.
Provide cover.
Defolun gidin. <laughs> Şuna yaptınız mı ona bakacaktım. Ha, tamam devam edelim.
Fucking electrical. Might as well just do it myself.
Bakalım abi. Tam dibimizde sivil var. Etraf boş.
Let's move.
Got it. Knocking it down.
Down to the ground now!
Opening on the right.
L S P D, hands up.
Entry team to TOC. Got a suspect down here.
TOC reporting. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Light stick out.
Hands up, do it now!
Looks clear over here, boss. I got nothing here.
What the hell?
Civilian ready to go.
Öldü galiba.
What the hell?
Suspect ready to go.
Hands on your head, do it now!
All finished. Evidence good to go. Got it bagged.
You have no right.
Lead to TOC. Civilian good to go for evac.
TOC to entry team. Roger that. Trailers en route.
Tamam. Sivilleri kurtardık. Bunlar da tamam. Helal olsun takım.
On my six.
Bizim de abi.
Got your six.
Elements to TOC.
TOC reporting. Copy, entry team. Notifying trailers.
Burayı zaten gezmiştik.
Handcuffing. Suspect cuffed and secure.
Tamam. Şimdi abi.
How is the police doing here?
Lan neredeydi lan adam? Oğlum nereden vurdunuz? Aa, buradaymış. İyi gördünüz ha.
All bagged. Evidence good to go.
TOC to entry team.
Tamam abi. Görev bitti.
Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
Bence düşük aldık çünkü ben yanlışlıkla bizim adamların kafasına üç tane bile flash attım.